Merhabalar. Bugün size Osmanlı İmparatorluğu'nun adını veren Osman Gazi'yi yani Osman Bey'i anlatmaya çalışacağım. 13. yüzyılın Anadolu'sunda beylikler arasında yükselen bir kişi vardır. O da Osman Gazi. O büyük bir imparatorluğun temellerini atan Ertuğrul Bey'in oğludur. Osman Gazi 1258 yılında Söğüt civarında doğmuştu. Babası Ertuğrul Gazi Kayı boyunun lideriydi. Osman genç yaşta liderliği devraldı ve 1299'da tartışmalı olarak Osmanlı Beyliğini kurdu. Onun döneminde Bizans'a karşı akınlar düzenlenmiştir.
Karacahisar,
Bilecik ve İnegöl gibi yerler Osmanlı'nın topraklarına katılmıştır. Savaş stratejileri, cesareti ve liderliğiyle o dönemin en önemli Türk liderleri arasında gelmektedir. Osman Gazi sadece bir savaşçı değil, aynı zamanda adaletiyle tanınan da bir lider olarak görülmektedir. O dönemde Osmanlı hem siyasi hem dini bir misyon üstlenmiştir. Hayatının son döneminde rahatsızlanan Osman Gazi, Bursa'nın fethini bile görememiş, 1326 yılında vefat etmiştir. Vasiyeti üzerine Bursa'ya defnedilmiştir. Osman Gazi'nin attığı tohumlar yüzyıllar sürecek bir imparatorluğun temelini oluşturmuş, onun adı Osmanlı İmparatorluğu'na ilham vermiştir. Tarihin akışını değiştiren liderlerden biri olarak daima hatırlanacaktır.
Bu tür kişileri öğrenmek için tarihle yatınız, tarihle kalkınız.